Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Okuma Saati Furkan Ayar kanalında hepinize selamünaleyküm değerli Müslüman kardeşlerim. Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu izin verirse bugün dini hikayelerle ilgili, dini hikayeler kitabı ile ilgili bir video çekeceğim. Allah Celle Celaluhu izin verirse. Bu videomuzun konusu akıllı kadın üç canı birden kurtardı olacak. Sizden ricam Yalnız Gezgin kanalıma ve Okuma Saati Furkan Ayar kanalıma abone olup beğenip bildirimleri açarsanız ve kanalımdaki videoları paylaşıp diğer insanların izlemesi vesile olursanız çok sevinirim. Sizlere daha fazla sıkmadan, sıkmadan hemen başlayayım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hikaye yüz altmış altı. Akıllı kadın üç canı birden kurtardı. Zulmüyle meşhur Haccacı zalim akıllı bir kadının kocasını, oğlunu ve erkek kardeşini hapsetmiş. Kadıncağız ağlayıp feryat ede- ederek Haccac'ın yanına gelmiş. Haccac, bu üç kişiden birini affedeceğim. İyi düşün, hangisini istersin? Kocanı mı, oğlunu mu, yoksa kardeşini mi? Kadın, koca bulunur. Elde koca çok. Oğul doğar. İstersem birçok oğul doğururum. Fakat kardeş bulunmaz. Anam bir kardeş daha doğuramaz demiş. Kadının bu akıllıca cevabı ve doğru sözlülüğü Haccac'ın kafasına yatar ve hoşuna gider. Hepsini affettim. Sen birini istedin, doğruyu söyledin. Senin akıl ve doğru sözlülüğün hoşuma gitti der ve üçünü birden kadına bağışlar. Hikaye yüz altmış beş bu şekildeydi. Pardon, hikaye yüz altmış altı bu şekildeydi. Sizden ricam Yalnız Gezgin kanalıma ve Okuma Saati Furkan Ayar kanalıma abone olup beğenip bildirim açarsanız ve ilk kanalımdaki videoları paylaşıp bir insan izlemesi vesile olursanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yüce Allah'ımız Celle Celaluhu'ya emanet olun. Allah Celle Celaluhu izin verirse yeni din içerikli videolarda görüşmek üzere. Selametle. Bay bay.